Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla beklenmektedir. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.